Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okyo. Bugün uzun zamandan sonra ilk kez video çekiyorum. Ve bu video geç saatlerde çekildiği için ya yarın sabah e, yayınlanacak ya da gece geç saatlerde yayınlanacak. Yanımda önceki videolarımdan tanıdığınız Fikret var. Şimdi kendi konuşmasını yapacak.
En son geçenki videoda beni görmüştünüz, biliyorum.
Evet. Bu arada arkadaşlar Fikret'in ge- sesinde gecikme olabiliyor. Ya benim ya onun interneti bozuk. Neyse. Bu arkadaşlar bu oyunda zombiler belirli dalgalarla saldırıyor ve dalgalara göre güçleri belirleniyor. O ninjalar var. O ninjalara karşı seviye, askerlerimizin seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Ee, bu e, bayağı bir asker var oyunda. Seni nasıl davet edeceğim? Davet etme yeri yok. Bir dakika. Neyse. Halka açık yaptığım sunuculardan bul. Davet etme yeri gözükmüyor.
Tamam.
Normalde burada davet etme yeri olur. Aa, şimdi davet etme yeri geliyor. Neyse.
Atıldım.
Başlıyoruz. Bu arkadaşlar bu oyunu biz bayağı bir oynadık. Bayağı bir demeyelim de birazcık oynadık. İlerledik. Ee, yani bu oyunda birazcık prolaştım diyebilirim. Aa, Fikret benden daha da pro çünkü görüyorsunuz ben on bir seviyeyim, o yirmi bir seviye. Ben ilk başladığımda oyuna Fikret e, on yedi seviyeydi. O da benimle beraber seviyesini atladı da. Sen neredesin ya? <coughs> Havada kaldın ben de sen. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Evet.
Tamam. Ben de havada asılı kalmışsın.
Geliyor.
Heh, düştün. Hızlı koy. Bak.
Ana baş Ana başlamış mı?
Görüyoruz. Evet, başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar, zombiler böyle dalgalara göre güçlü geliyor. Şöyle askerlerimize basınca seviye atlatma var, seviye yükseltme. Bize her dalga sonu para veriyorlar ve zombilere her gelen mermi için de para bir dolar alıyoruz. Mesela bu askeri yükseltmek için seviye iki yapmak için iki yüz dolar. Üçüncü seviye olduğunda gelen onuncu seviyede başlayan ninjalar için ninjaları görebiliyor ama üçüncü seviye altı askerlerimiz ninjaları göremiyorlar ve ninjalar da elini kolunu sallayarak geçiyor.
Bir de bazen üstte dalga atlama yazıyor. Ona basınca ona bas ona basınca dalga daha, yani düşmanlar daha ölmeden dalga
Sesi birazcık kötü geliyor, kesildi. Şöyle bombacılar da var arkadaşlar. Bu arada Fiko sesi kesildi az önce. Bir dakika, ben oyunun biraz daha mantığını anlatacağım. Arkadaşlar şurada bizim canımız var. Mağaralardan düşmanlar geçtikçe, bu mağaraya düşmanlar geçtikçe mağaranın canı azalıyor.
Arkadaşlar bakın buraya ne koyacağım.
Bir dakika bekle, ben konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada patronlar, oradan patronlar çıkıyor, bosslar çıkıyor. O bosslar eğer bu mağaradan geçerse mağaranın canı direkt sıfırlanıyor. Ama böyle küçük zombiler geçerse direkt canı gidiyor sadece, ölmüyor. Şimdi sen konuşabilirsin.
Arkadaşlar bakın buraya ne koy.
Bu çiftlik de arkadaşlar koyan kişiye belirli bir süre içinde gelir veriyor ve yükselttikçe geliri artıyor. Mesela seviye ikide yüz, yüz dolar verecek bir süre içinde. Dakikada mı bilmiyorum tam olarak. Şu anda elli dolar geliyor Fiko'da bir süre içinde. Şöyle yeni askerler, bombacılar koyacağım da param bitti.
Bu arada artık bende keskin nişancı yok. Ben yeni aldığım.
Sesin çok gidiyor. Bu arkadaşlar dalga atlama seçeneği de mesela dalgaya atlamazsak biz şu gelen askerleri öldürmeden yeni asker, yeni zombiler gelmiyor. Zombiler pardon. Ama biz
O baksana. Bak.
bu arada sen bazukalı almışsın adam. Bazukalı adam almış yeni.
Evet.
Arkadaşlar mesela dalgaya atladığımda onları öldürmeden yeni zombiler gelebilir. Ama dalgaya atlamazsam yeni zombiler bizi hepsini öldürmeden gelmez.
Öyle bir silah.
Bak arkadaşlar Fiko'nun sesi çok gidiyor. Yükseltmeye başlayalım çünkü dalga sekiz, dalga onda gel ninjalar gelmeye başlayacak. Sen de askerlerini yükselt Fikret. Fiko askerlerini yükseltmeye başla.
Tamam.
Seviye iki, seviye iki, seviye iki. Seviye ikiler seviye iki.
Ben kaynağı silahı.
Patron mu geliyor? Ninja değildir inşallah. Şunu seviye üç yapayım. Artık arkadaşlar mesela burada görüyorsunuz.
Üçüncü seviye oldu.
Gizli algılama evet diyor.
Artık gizli tespiti var.
Gizli algılama dediği şey buradan onuncu dalgadan ninjalar çıkacak. Ninjaları da görebilmeleri. Mesela bunlar ve bunlar ninjaları göremeyecek ve ninjalar elleri kolu sallayarak geçebilir normalde. Bakın gizli düşmanlar geliyor diyor.
Hatta e, kulelerinize yani askerlerinize gizli algılama alın diyor. Çünkü bakın gizli algılama evet diyor özelliklerinde.
Ben de artık ikisinde gizli algılama var.
Ben de iki, daha bir tanesinde işte gizli düşmanlar arkadaşlar. Zaten Fico'nun bütün askerleri de gizli algılama olduğu için bize gelemeden ölüyorlar. Biz Fico'yla böyle taktik yaptık. Fico öne askerleri koyuyor, ben arkaya. Fico'da eğer geçerlerse arkada benim askerlerim hallediyor. Şöyle şu askerlere de seviye atlatayım. Bu oyunda arkadaşlar yüzebiliyoruz. Göstereyim. Bakın. Ama çok derine inersek dünyadan aşağı düşüyoruz. Çok güzel yüzüyor.
Bu arada bu kayalıda bu yeni aldığım askeri üçüncü seviye için bin yüz lira lazım.
Oo, ne diyorsun? Çok pahalı ya. üç mü iki mi?
üç.
Pahalı ya. Neyse ben üç tane taramalı tüfeği adamımı üçüncü seviye yaptım.
O boss gel.
Son bir tane kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Bana böyle normal patronlar oluyor.
Mesela
Mesela bunlar eğer bizim mağaramıza geçerse direkt mağaramızın canı sıfırlanıyor.
bunların hep güçlü güçlü olur. Mesela burada patron diye bakın yüz yirmi.
Evet, bunların canı biraz daha fazla oluyor. yüz yirmi. Ama sonra gelecekler daha fazla. otuzuncu dalgada bir tane gladyatör geliyor. Onun yirmi beş bin canı var arkadaşlar. Bakın normal patron. Normal patron.
Arkadaşlar bakın böyle bir çağrıcı diye bir şey geldi. Bu bir şeyler çağ. Bu bir bazı bir yerden falan yapıyor.
Ses, senin sesi çok gidiyor. İstersen ben anlatayım. Arkadaşlar bu çağrıcı denen şey, bu da bir boss.
Tamam.
Bu boss zombiler çağırıyor. Ve çağırdığı, çağırdığı zombiler çoğu zaman güçlü zombiler oluyor yani. Çelikler oluyor. Çelikler de güçlü zombiler. Bir iki hangisi bu? Bunu da yükselt. Şunları da üçüncü seviye yapayım bombacıları. Birinci, birisi üçüncü seviye. Bakın gözlüklü havalı bir şey oldu. He. Arkadaşlar biz savaştan uzağız ya. Biz arkada duruyoruz hep. Adamlar bazuka atıyor, biz görmüyoruz. Bu ne? Aa, bazukalı yükselince çok havalı oluyor ya.
Böyle bir tane asker içecek var.
Bu arada arkadaşlar bu da bu random şeyler. Mesela bir tane bir tane randomdan çıkan zombi ölürse diğer randomlardan rastgele ee, zombiler çıkıyor. Yani fark etmez, belki ninja çıkar, belki çelik çıkar, belki normal ninja çıkar, belki hızlı ninja çıkar. E yani tamamen rastgele bu. Şuraya da biraz daha taramalı koyalım. Berkay'ı geliştiriyorum burada konu savaşırken. Biraz durdurayım. Fiko biraz durdurdum. Evet arkadaşlar tekrardan. Ee, şu anda ne yapsam bilmiyorum. Biraz daha bombacı koyayım. Şuralarda biraz taramalı koyayım. Bak. Bak. Bak bunları yükseltmem lazım. Seviye atlatmam lazım ya. Bakın o bir tane asker koymuş. Bu video çok uzun olmasını istemiyorum. Zaten gece gece çekiyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Normal patronlar spamlamaya başladı. Çünkü oyunda gittikçe gelişiyoruz ve dalgalar da yükseldikçe düşmanlar da gelişiyor. Random atmaya devam ediyor. Ça- iki tane çağrıcı var burada. Normal patronu hallediyoruz da çağrıcının yüz seksen canı var.
beş bin canı var. yirmi beş bin canı var. Ve onu öldürmek için ve onu burada öldürecek askerleri.
Arkadaşlar videonun çoğu yerinde çoğu konuştuğunda duymuyorsunuz. Çok kesiliyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Üzgünüm arkadaşlar. Kalitesiz videolar çekiyorum. Ben de kalitesiz videolar çekmek istemiyorum ama bir hayalim var ve bir amacım var. Bunu başarmak istiyorum. Siz de asla ekipmanlarınız kötü diye, imkanlarınız kısıtlı diye amacınızdan vazgeçmemelisiniz. Neyse. Şurada yeni koyduğum askerleri de geliştireyim. Üçüncü seviye yapıyorum hepsini.
Arkadaşlar bakın bu bize bu bize gibi bir şey geldi. bin beş yüz canı var bunun.
Ne geldi? Aha! Arkadaşlar bu patron dev bin beş yüz canı var.
Bu dev çoğu zaman bu savunmayı geçer, bazen geçemiyor ama çoğu zaman geçiyor. Bu yüzden benim askerlerim de zar zor hallediyor bu devi. Niye atladı? Keşke atlamasaydın. Devi öldürdükten sonra dalga gelseydi keşke. Bu üç, bu üç. Bunu da atlatalım. Tamamdır. on beş tane asker koymuşuz. Son beş tane asker koyma hakkımız kalmış bizim. Devin de bayağı canı gitmiş herhalde, geçemeyecek burada. Ha, belli olmaz. İsyan diye bir şey varmış arkadaşlar. Bu küçük taramalı varmış. Neyse. Devam ediyor. Bu öldü ki. Oho. Bu bizim askerlere kalmadı vallahi. Patlayıcılara kaldı bizim. Hızlıdır ve gizlidir. Evet arkadaşlar, boss geliyor bir tane.
Arkadaşlar hoşça kalın koyalım.
Oo! Çok var. Fiko bunlar fazla ama. Bu kadarı, bu kadarı da fazla arkadaş. Aa, ninja patron geldi. Bu patron hem hızlı hareket ediyor yani diğerlerine göre. Atlama atlama. Bu patronu yenelim önce. Seviye dört yaptım şunu. Seviye beş, ay, seviye dört. Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Yükseltiyorum adamlarımı. Seviye dört yapmaya başladım ben bu arada. Seninkiler ooo. Bazıları seviye dört, bazıları seviye üç. Benimkiler de öyle. Seviye beş asker. Seviye beş taramalıyı çok seviyorum ya. Görüntüsü çok iyi. Sırf görüntüsü için bile yükseltebilirim. Sen ne diyorsun?
Neye?
Şu beşinci seviye taramalıların tipi çok iyi değil mi ya? Siyahlı böyle SWAT ekibi diye. Bu da seviye dört. Ama bunlar çok havalı. Şunlar da bereli böyle keltoşluk, keltoşlukları gözükmüyor. <laughs> Baya bir para geliyor arkadaşlar. Baya bir vuruyorlar çünkü. Bakayım ne var? Bakamadan öldük. Patron diyor. Hızlı. Aha! Yıldırım arkadaşlar. Yıldırım. Yıldırım boss geliyorsa korka, korkmanız gerekiyor.
Şöyle bir yıldırım şey gibi bir şey geldi üstüne yıldırım. Burada bir bir canı var.
Yıldırımdan nefret ediyorum. Of. Neyse seviye dört yapıyorum askerlerimi. Ona dayanacağız. Vurun. Bu Fikret koymuş buraya asker bayağı.
Atlama. Ha.
Atlamıyorum.
Ninja pat, Ninja Boss da geldi. Ben buradaki ölüm yolunun ortasındaki bütün askerleri, taramalıları seviye dört yaptım. Bu arada arkadaşlar ben kendi yaptığım yolu ölüm yolu diye adlandırıyorum. Burada beş tane bombalı bizi bekliyor. İlerledikçe burada dört, sekiz tane de dördüncü seviye taramalı. Burada bayağı bir bombalı ve iki tane de taramalı var. Üçüncü seviye. Yani ben olsam buraya girmekten korkardım. Yıldırım Bey, siz de korkmalısınız. Korkacaksın. Korkmaya gerek yok ki, öleceksin zaten. Bekliyoruz. Hadi vurun lan. Heh, korktum bir anda ölmeyecek diye ya. Aha, iki tane dev geliyor diyeceğim de biri öldü zaten. Evet. Evet arkadaşlar, gladyatör geliyor. Ben biraz daha asker koydum. Arkadaşlar korkuyorum, gladyatör geliyor. Vurun. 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 Gladyatörü hala yirmi beş bin canı var, vursanıza ya. Şu önden gelenlere vuruyorlar. Bunların da ölmeye ihtiyacı var ama. Hmm. Bunu yükseltmişim. Vurun. Gladyatör nerede? Bizim kadar bu gladyatör ya. Benim boyum kadar.
Ya benim bütün düşmanlarım full. Gladyatörün düşmanlarına dalıyor ya.
Gladyatör benim boyum kadar.
Gladyatörün...
Hayırdır sen kimin askerlerine dalıyorsun? Lan! Hayır! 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir boss girdi ve öldük.
Aa ne oldu?
Bir tane yıldırım girdi.
Aa ne oldu?
Arkadaşlar buraya izleyen herkese teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.